Hibe Teşvik Ekstra Video serimizin ellinci yayınına hepiniz hoş geldiniz. Merhaba Şule, nasılsın?
Merhaba Mustafa, hoş buldum. İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün bize nelerden bahsedeceksin?
Bugün e, TÜBİTAK'ın çağrılarından bahsedeceğiz. iki Ocak iki bin yirmi üç itibariyle iki bin yirmi üç yılının ilk çağrısı açıldı. Biz de e, her çağrı e, başvuruya açıldıktan sonraki olduğu gibi e, bu videomuzda da biraz programın ayrıntılarından bahsedelim istedik. İçeriğimiz de bu şekilde olacak bugün.
O halde önce TÜBİTAK programlarını açıklayalım. TÜBİTAK bin beş yüz bir ve TÜBİTAK bin beş yüz yedi programları nedir?
E, tabii ilk önce bin beş yüz bir Sanayi Ar-Ge Destek Programı ile başlayalım istersen. Sanayi Ar-Ge Destek Programı'nda yeni bir ürünün üretilmesi, mevcut bir sürecin iyileştirilmesi ya da geliştirilmesi, ürün kalitesinin ve standardının yükseltilmesi amaçlanırken bin beş yüz yedi programında ise rekabet gücünün ve ihracat oranlarının arttırılması, sistematik Ar-Ge ve yenilik projelerini yapabilme potansiyelinin de aynı zamanda arttırılması amaçlanıyor.
Peki programların destek üst limitleri ve oranı nedir?
Ee, şöyle destek oranıyla başlayalım istersen. Her iki programda da destek oranı yüzde yetmiş beş şeklinde uygulanıyor. Ee, bin beş yüz bir programında herhangi bir destek üst limiti bulunmazken bin beş yüz yedide destek üst limiti bir önceki çağrı ile yine aynı bir nokta iki milyon T L şeklinde.
Program kapsamında hangi giderler desteklenmektedir?
Bir tablo şeklinde yansıtalım istersen. Hemen burada ilk olarak personel giderlerini görüyoruz. Şunu tekrar hatırlatalım. Personel işveren maliyeti ile desteklenmekte. Sonrasında seyahat, alet, teçhizat, yazılım ve yayın alım giderleri, malzeme ve sarf giderleri, yurt içi, yurt dışı danışmanlık hizmeti ve diğer danışmanlık e, hizmet alım giderleri, Ar-Ge kurum ve kuruluşlarına yaptırılan Ar-Ge hizmet giderleri şeklinde söyleyebiliriz. Yani aslında e, projeyi yapmak için ihtiyaç duyulan neredeyse her şey TÜBİTAK tarafından destekleniyor TEYDEB projelerinde. Şimdi aslında biraz da geçen dönemde kabul edilen projelerden bahsetmek istiyorum. Proje bütçelerine de biraz yer vermek istiyorum. Daha önce TÜBİTAK dönemi analiz videomuzda bundan bahsetmiştik ama tekrar bir fikir oluşması açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Hemen yansıtalım istersen. iki bin yirmi bir yılı ikinci döneminde toplam beş yüz doksan dokuz proje başvurusundan iki yüz yetmiş altı tanesi kabul edilirken iki bin yirmi iki yılı birinci çağrısı için geçerli sadece bu. altı yüz otuz bir projeden iki yüz seksen bir tanesi kabul edilmişti. Burada proje bütçelerinde aslında görebiliyoruz. Kabul edilen projelerin önerilen proje, proje bütçesini iki bin yirmi bir yılında altı yüz altmış üç milyon dokuz yüz elli yedi bin yedi yüz elli dokuz T L şeklinde görürken iki bin yirmi iki yılında da bir artış söz konusu olduğunu görmüştük. Yine çok yakın bir zamanda iki bin yirmi ikinin ikinci çağrısı çağrı sonuçları açıklanacak ve dönem analizi videosunda güncel verilere yer vereceğiz. Birlikte inceleyeceğiz.
Desteğin sektörlere göre dağılımını da hatırlatalım istersen.
Tabii hemen bir yansıtalım grafik şeklinde. TÜBİTAK tarafından son açıklanan verilere göre ilk sırada yüzde yirmi sekiz virgül dokuz ile bilgi ve iletişim teknolojilerinin geldiğini görüyoruz. Daha önce de söylemiştik. Hemen ardından otomotiv sektörü ve üçüncü sırada da makine ve imalat teknolojileri gelmekte. İlk üç sektör bu şekilde açıklanacak güncel verilere göre de sektör analizini tekrar yapacağız.
Peki TÜBİTAK tarafında projeler değerlendirilirken hangi kriterler esas alınmaktadır?
E, aslında şöyle, biz bunu her dönem çağrı videomuzda söyledik. üç boyut değerlendiriliyor TÜBİTAK tarafından. Bunlardan birincisi endüstriyel Ar-Ge içeriği, teknoloji yönü ve yenilikçi yönleri. Bu son derece önemli bir kriter aslında TÜBİTAK projeleri için. İkinci boyutta e, projenin, e, kuruluşun altyapısı, personeli projeyi yapmaya uygun mu? Bu analiz ediliyor. Son olarak da proje çıktılarının ekonomik yararı ve ulusal kazanıma dönüştürülebilmesi, yani ticarileştirme boyutu değerlendiriliyor. Daha önceki dönemlerde Ar-Ge ve yenilikçi yönleri, yani birinci boyut hep ön plandayken son dönemlerde ticarileşme potansiyeline de son derece önem veriliyor TÜBİTAK tarafından.
Aslında projelerin iki Ocak iki bin yirmi üç tarihine başladığını paylaşmıştık. Peki proje takvimi hakkında detaylı bilgi paylaşabilir misin?
E, tabii senin de söylediğin gibi hem bin beş yüz yedi hem de bin beş yüz bir iki Ocak iki bin yirmi üç tarihinde başvuruya açıldı. Hemen yansıtalım istersen. E, çağrı takviminde bin beş yüz yedinin ön kayıt başvurusu için son tarihi yirmi Şubat olarak e, görüyoruz. bin beş yüz bir için ise bu tarih on üç Mart şeklinde. Çağrı kapanış tarihi de yine bin beş yüz yedi için yirmi üç Şubat olmakla birlikte bin beş yüz bir için de on beş Mart şeklinde.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Aktardığım bilgiler için teşekkürler. Senin son olarak bizlerle paylaşmak istediğin bir şey var mıdır?
Ee, öncelikle ben teşekkür ederim. Ee, çağrı takviminden de bahsederken söyledim aslında. Ee, kısıtlı bir süremiz var. O yüzden Ar-Ge projelerinizi olabildiğince erken sürede bekliyoruz. Ee, bunun yanında ayrıntı, ayrıntılı bilgiye ulaşmak için info at ikarosandpartners nokta com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese keyifli haftalar diliyorum. Hoşça kalın.